Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz eve yeni gelen kuşlarda dikkat edilmesi gereken durumlar hakkında altı madde halinde sıraladım. Henüz değilseniz kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. İlk başlığımız kafesten çıkarma durumu. Eve yeni gelen kuşumuzu mümkün olan en uzun sürede kafesinde tutmalıyız ki kafesine ve odaya alışabilsin, etrafı gözlemlesin, bir güven oluşsun. Hemen kafesinden çıkartırsak ya da bir şekilde bulunduğu kafesten kaçarsa sağa sola kaçışacaktır. Tül ve perde çekili değilse cama çarpabilir. Ee, korktuğu için gene tül ve perde üzerine, lamba üzerine, dolapların üstlerine, olur olmadık yerlere kaçarak saklanacak. Orada kendini güvende hissedecektir. Bunu önlemek için alışana kadar kafesten çıkarmayalım. İkinci konu başlığımız diğer kuşlar. Yeni gelen kuşumuzdan önce evimizde yaşamakta olan başka kuş ya da kuşlar varsa yeni gelen kuşumuzu mümkünse farklı bir odaya, mümkün değilse aynı odada farklı bir kafeste koymalıyız. Bunun nedeni yaşanabilecek bakteri çatışmasını önlemektir. Her iki kuş da farklı ortamlarda sağlıklı olsalar bile aynı ortama geldiğinde birindeki bakteriler diğerlerini hasta edebilir, rahat, sağlığını bozabilir. Hatta bazı durumlarda ölümlerine bile neden olmaktadır. Yeni gelen kuşun sağlığından emin olduktan sonra aynı odada ya da aynı kafeste tutabiliriz diğer kuşumuzla. Eş aldığımız bir kuş ise yine aynı şekilde sağlıklı olduğundan emin olduktan sonra direkt mevcut kuşumuzun yanına koymak yerine iki kuşumuzu da odaya salarak önce dışarıda birbirlerine nasıl yaklaşım göstereceklerini gözlemlemeliyiz. Üçüncü konu başlığımız kafese yaklaşım. Kuşumuz geldi. Aynı ya da farklı odada kafeste duruyor. Henüz çıkartmadık. Ortamı ve kafesi tanıması için geçmesi gereken bu süre zarfında elimizi kafesin içine sokmamalıyız. Ya da kafes dışından kalem, çubuk gibi farklı nesnelerle kuşumuzu rahatsız etmemeliyiz. Bu durum kuşumuzun alışma sürecini uzatacaktır. Evde çocuklar var ise mümkün olduğunca da çocukların kuş alışana kadar kafesten uzak durmasını sağlamalıyız. Her ne kadar iyi niyetli olsalar da ani yaklaşım göstererek ya da bağırıp çığlık atarak kuşumuzun ürkmesine neden olabilirler.
Dördüncü konu başlığımız kafes konumu. Kafes yaklaşık en az bir buçuk metre yüksekliğinde, sürekli birilerinin geçmediği, ayak altı olmayan bir yerde, televizyon, bilgisayar gibi cihazlardan olabildiğince uzak bir konumda bulunması lazım. Yüksek seslerden kuş rahatsız olur. Sürekli kafes dışında birilerinin gelip geçmesi de kuşumuzu rahatsız edecektir. Beşinci konu başlığımız kafes aksesuarları. Yeni gelen kuşumuzu koyduğumuz kafeste yemlik, suluk, gaga taşı, tünek, bunlar yeterli olacak malzemelerdir. Ayna, zil, salıncak gibi daha sonra ve kafes dışında kuşumuzu alıştırdıktan sonra kafesin içine koymamız gereken aksesuarlar ilk etapta kafeste olmazsa kuşumuz için daha iyi ve sağlıklı olacaktır. Altıncı ve son başlığımız başka kuş sesi. Ortam değiştiren muhabbet kuşları ilk gün, hatta ertesi güne de sarkabiliyor bazen. Yem ve su tüketimi çok az olmaktadır. Mevcut yediği ve içtiği suyla, yemle olabildiğince idare etmeye çalışmaktadır ki ortamı, çevreyi iyice tanısın, güvenebilsin. Hani suluğu, yemliği bulsun. Her kuş her yemi yemeyebiliyor ayrıca. Durum böyleyken kuşumuz sessiz ve hareketsiz kalacaktır ilk birkaç gün. Onun konuşması, ötmesi ya da canlanması için bazen başka muhabbet kuşu sesleri açıldığını biliyoruz, görüyoruz, duyuyoruz. O esnada kuşumuzu hareketlendiren, ötmesine sebep olan bu başka kuş sesleri uzun vadede baktığımız zaman faydadan çok zarar sağlamaktadır. Çünkü muhabbet kuşları sosyal canlılar olup duyduğu sesin geldiği kuşla iletişim kurmak, temas kurmak isteyecektir. Ama bu isteğini yerine getiremeyeceği için strese girecektir. Belki kendini olduğundan daha fazla yalnız hissedecektir. Neden başka kuş sesleri dinletmemeliyiz konusunda daha önce çekmiş olduğum videolar var. Her fırsatta çekmeye de devam edeceğim. Şu an için kuşumuzun yeni geldiğinde yapılması gereken hususlar bunlar. Şimdi kayıt esnasında yeni kuşumuzu da kafesinden çıkartalım, bakalım ne yapacak. Bu arada ilk kez çıkartmıyorum. Evin içinde Çiko ile bayağı tavşan kaç tazı tut oynuyorlar. Çiko o kadar korkak bir kuşmuş ki bu kuştan bile kaçıyor. Şimdilik videomuz sona erdi arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Çıkartıyoruz yeni yavru kuşumuzu. Gel bakalım. Gel. Gel. Şu an uçtu ve direkt Çiko'nun yanına gitti. Pembe bezimizi de görüyorsunuz. Çiko için her zaman hazır. Geçen bir kere denk gelmişti. Şu an bakalım olacak mı? Yemliğin kenarında ufak bir boşluk var. Bu boşluktan Çiko'nun yanına girmişti. Kaçak giriş yapmıştı. Giriş ücreti ödemedin sen bıcırık. Gel bakalım. Gel. Heh. Gel bakalım. Gel böyle. Korkma. Gel bakalım. Sen ne tatlısın. Heh. Geç bakalım. Heh. Çiko nedense yavru da olsa bu kuştan korkuyor. Tabi alışma süreci tamamlanmadı henüz. Bu arada kafesin tabanını temizlemek için sökmüştüm. Gördüğünüz gibi yavru kuşumuz tekrar Çiko'nun kafesine kaçak yolla giriş yaptı. Kayıt esnasında bakıyoruz ne yapacağına. Hemen gitti. Dallarından yiyor. Gören de seni aç bırakıyor zannedecek. Kafesinde ballı krakeri var. Yemi var. iki üç günde bir dalları da veriyorum ama şu an tek derdi daldarı. Sanırım o daldarıyı Çiko'nun kafesinden alırsam bu kuştan da pardon bu kafesten de ilgisi kesilecek diye tahmin ediyorum. Çiko'yu da kafesinden çıkartarak videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Gel Çiko, gel. Aferin sana. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.